Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Vincent'ın setup görevlerini yapacağız. Birlikte bölüm bölüm çekip YouTube'a atacağım. Haritadaki B harfinin olduğu yerdeyiz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. B'ye bastık ve altı tane görevden oluşuyor bu. altı tane görevi yapıp final sahnesinde oynadığınızda final sahnesiyle beraber altı görev beş yüz bin dolar para veriyor. Başlayalım. Tıkladım. Yapıyoruz buradan. Play diyorum. Tek başına yapmak istiyor musun? Evet. Ve görev başladı. Arkadaşlar videolarda hızlandırma, herhangi bir işlem yapmayacağım. Siz e, geçmek istediğiniz yerleri kendiniz geçebilirsiniz. Ben ne yapıyorsam aynılarını yapmaya çalışın.
Hey, you read me? Dropping you the location shortly.
Burada özel arabalarınızı kullanabiliyorsunuz. Lakin Deluxo, Oppressor M K iki gibi araçları kullandırmıyor.
These are all businesses known for money laundering.
Hemen örnek olarak sadece bu görevde baş, e, göstereceğim.
All right, we're sticking to the same M O as before.
Mekaniği arıyorum.
Consider this our latest investment round.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Neyse, mesela burada kullanabileceğim arabaları bana gösteriyor.
I must admit, I'm glad you want to hit the cartel again. I wonder if it keeps them awake at night, knowing you might reappear at any moment to diligently fuck their shit up.
Ee, yani uçan araba, işte uçan motor bisiklet gibi araçlarınızı kullanamıyorsunuz. Ben burada Turismo R'ı da kullanabilirim. Bunu da kullanabilirim ki armorlu olması
What's up? How are you?
I'll get there as soon as I can.
açısından bu görevde bunu kullanayım. Normalde şurada bize verdiği kendi standart arabasıyla bu görevleri yapıyorum ben.
Traffic was murder.
Zaten çok zor değil görevler. Evet, burada bize evet, kuru temizlemedeki çamaşır makinelerinin içindeki paraları toplayıp geri getirmemizi istiyor.
Sick ride.
By the way, I will be able to assist you with my L
Something
Hemen yapalım.
S P D privileges.
Siz buraları haritadaki araba kısımlarını arkadaşlar kendiniz hızlandırarak geçebilirsiniz.
Accessing their database and communications is a perk of the job. One that will prove useful throughout this venture, I'm certain.
Yani özellikle göreve e, bu görevi kimin yapmasını, yani herkes yapsın tabii ki güzel para bırakıyor ama oyuna yeni başlamış arkadaşlar bu görev dört beş saatte bir yenileniyor. Heist, soygun diyeyim artık buna da ben. dört beş saatte bir gelip V harfini setup görevlerini, final görevini yapıp beş yüz dolar para kazanabilirsiniz. Böylelikle para kasma konusunda size bayağı sağlam bir destek olacaktır.
There should be a stash of cash in there somewhere, just like the last time. But don't get overconfident.
Kendi orijinal görevlerinde arkadaşlar en fazla parayı
They might have tightened security since our last incursion.
bu veriyor.
Oh, looky here. What up, pork chop?
Vincent veriyor yani Vincent görevi.
Seems like you got them shaking. Be careful.
Ah! Get some cover! Shit, Claire's been shot! Hey, asshole, fuck you!
Hızlı bir şekilde öldürüp buradan içeriye giriş yapıyoruz arkadaşlar. İçeride de adamlar olacak. İçeriden biri daha çıkacak şimdi. Sonra bakın zaten sol alt köşedeki haritada paraların olduğu yerler belli. E tuşuna basıp mouse, mouse'un sol tuşuna hızlı hızlı tıkladığımızda paraları topluyor burada. Aldık. Şimdi diğerini alalım.
Yeah, this is a raid.
Bu görevlerdeki en sevmediğim şey Vincent hiç susmuyor arkadaşlar. Habire konuşuyor. Genelde görevlerde konuşma bölümlerini ben sevmiyorum. Yani çıkış yapıyorum.
You lost, fool? Ah! Oh, shit, we got a man down!
Arabamıza biniyoruz.
Holy shit!
Armor e, tab tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Basılıyken F'ye basıyorsunuz.
I'm gonna kill you, motherfucker, whoever want it next!
Görevleri arabadayken yaparsanız bir şey olmaz.
Bitch!
E, bu arabada sadece şunu söyleyeyim. Full armorlu bir şey olmuyor ama bakın geriye falan ateş edemiyorsunuz. Sadece ateş edebileceğiniz alan bu kadar sınırlı bakın arkadaşlar.
I'm gonna put you down!
Olay bundan ibaret. Yani bunu da bilin. Diğer harita, diğer yeri işaretleyelim. Diğer görevleri bu arabayla değil. Bize verdiği normal bu e, garajdan çıktığımızda bir tane araba var arkadaşlar. Onunla yapacağım. Yani bu arabaya sahip olmayan arkadaşlar diğer arabayla da nasıl yaptığımı görebilsinler diye ki bu arabayı ücretsiz veriyor zaten. Interaction, yani internet menüsüne girdiğinizde Bar Store'a giriyorsunuz. Orada e, sıralamadan free araçlardan bu araca ulaşabilirsiniz.
Okay, just like last time. Locate and seize any and all funds on the premises.
Burada arabanın yeri çok önemli.
Keep your wits about you, though. I wouldn't be surprised if they've made some improvements To their security after your last visit.
Arabanın içinden inmenizi size tavsiye etmiyorum. Boşu boşuna adrenalin gidiyor arkadaşlar. Arabanın şimdi zaten vuramıyor zaten sizi. Arkamıza da geldi. Bakın mesela arkaya ateş edemiyorum şu an. Bakın bu. Neyse girelim. Peki paraları da alıp arkadaşlar. Yine bu sol alttaki haritadaki yeşil yerlere gelip E tuşuna basıp A sol tuşuyla bunları çok hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Evet, paraları topladık arkadaşlar.
Oh, looky here. Ah, fucking way. You're dead, fool!
Arabama biniyorum. Artık bunu teslim edeceğiz. Şimdi yolda da karteller kovalıyor. Ee, bu arabayı kullanırsanız yolda onlarla çok uğraşmanıza gerek yok. Ama normal mesela oyunun başında verdiği aracı kullanırsanız arkadaşlar muhakkak bu şekilde öldürmeniz lazım. Yoksa canınız hemen bitip durur. Şimdi bunlarla çok vakit kaybetmeyeceğim. Burada bakın dikkat ettiyseniz bile normal şeyi takip etmedim ben navigasyonu. Çünkü boşu boşuna bir sağ bir sol yaptırıyor sürekli. Yani zaman kaybı arkadaşlar. Zaten dümdüz yol. Bu şekilde benim yaptığım gibi yaparsanız daha hızlı ulaşabilirsiniz. Bir de Karteller oyundaki navigasyon güzergahına göre inince daha sıklıkla çıkar. Bu şekilde yaparsanız bir ya da en fazla iki arabada kurtulmuş olursunuz. Ekstra bilgi olsun diye söyledim.
A consummate professional as always.
Bitti.
Now we got the money to take these guys down again.
Tamam. Paraları getirip buraya teslim ediyoruz arkadaşlar. Setup görevi tamamlanmış oluyor.
Now we're ready.
Bütün görevlere de arkadaşlar buradaki garajdan başlayıp buradaki garajda bitiriyoruz görevleri. Bilginiz olsun. Birinci setup bu kadardı. Şimdi ikinci setup videomu oynatma listesinden izleyebilirsiniz.